yazık ki. Evet, şimdi biraz da şimdi Ar-Ge harcamaları konusunu bitirdik. Biraz üretim kapasitesi tarafında neler seyrediyor? Üretim endeksinde nedir durumlar?
Hı hı.
Biraz ona bakacağız. Yani bu bir üretim hacmi aslında. Burada da yine e, sektörlere göre böldük. Düşük teknoloji, orta düşük, orta yüksek, yüksek teknoloji, imalat. Şimdi burada Türkiye'deki imalat sektörünün nereye doğru kaydığını aslında görebileceğimiz bir e, grafik.
Hı hı.
Burada gördüğünüz gibi yüksek teknoloji iki bin on beşi yüz birim aldığımızda iki bin on beşe göre bugün iki buçuk hacme, iki buçuk katına ulaşmış hacim olarak. Üretim hacmi, fiili üretim hacminden bahsediyoruz burada.
Hı hı.
Ee, orta yükseğin de diğerlerine nazaran daha yüksek seyrettiğini, yani burada bir nokta altı, yani yüzde altmış arttırmış iki bin on beşe göre üretim hacmini. Diğerlerinin biraz daha az arttırdığını görüyoruz. Dolayısıyla buna bakarak e, biraz daha artık ağırlığın giderek yavaş yavaş orta yüksek teknoloji ve yüksek teknoloji, yani imalat sektöründe üretimin giderek oraya doğru daha fazla kaydığını e, söylemek mümkün. Az önceki aslında yargımızı destekleyen bir tablo.
Ee, Ömer Bey, burada, e, yani özellikle iki bin yirmi sonrasında yüksek teknoloji ve orta yüksek teknoloji üretiminde belirgin bir, e, artışı da görmek mümkün. Şimdi bu ivmenin, e, ivmelenmenin temel sebeplerini aslında değerlendirdiğimizde, e, orta yüksek ve yüksek teknolojiye yönelik, e, ulusal, uluslararası teşvik sistemlerinin, e, programların arttırılması, e, başvuruların, e, da kabul oranlarının artması, yükselmesi gibi etkilerin olduğunu söylemek ya da bunun arkasında başka sebepler varsa, e, bunları, e, öğrenmek aslında isterim.
Tabii bu çok zor bir soru. Yani buna e, hani şu tabii veriler bize genel gidişatı veriyor ama o ilişkisellik veya nedensellik konusunda çok fazla bir şey söylemiyor. Burada biraz daha derinlemesine akademik çalışmaların, araştırmaların yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Yani buradaki artışta teşviklerin ne kadar payı var? Yani bunun biraz daha doğrudan e, ileri e, akademik araştırmalarla tespit etmek mümkün.
Hı hı.
E, ama hani şöyle bir paralellik var. Türkiye'de teşvik sistemi son yıllarda biraz daha yüksek teknoloji, orta yüksek, orta yüksek teknolojiyi adreslemiş durumda. Daha çok işte çeşitli başvurularda e, bu teknolojileri daha çok önceliyor veya onlara daha fazla veya sadece onlara yönelik çalışan bazı programlar da var.
Hı hı.
E, dolayısıyla hani bu e, yani kamunun bu teşvik konusundaki çabalarının sonucu mudur bu? Yoksa hani zaten bu bir e, gelişim eğiliminde hani orada çok fazla bir şey değişmedi mi? Onu çok söyleyemiyoruz ama en azından doğru bir zamanlamanın olduğunu, yani teşvik tarafının bu alana kaydırmanın doğru bir zamanlaması olduğunu ve e, buradaki etkisinin de olabileceğini, yani buradaki hızlı büyümede de bunun etkisinin olabileceğini, ama şunu söyleyebiliriz. Yani teşvik tarafı için net konuşamasak dahi e, bu savunma sanayi tarafındaki yatırımların burada olumlu etki ettiğini daha çok anlayabiliyoruz. Yani o oradaki verileri e, çünkü hani doğrudan savunma sanayi veya diğer ulaşım araçlarının büyümesini görüyoruz.
Hı hı.
E, bu zaten e, kamunun satın alımıyla gerçekleşen bir e, yer daha sonra. Ama mesela yazılım tarafındaki büyümeyi e, sadece kamu açıklamıyor. Yani Türkiye'de genel bir dijitalleşme var. Tabii kamuda da ciddi bir dijitalleşme çabası var. Bunları da göz önünde bulundurabiliriz. Burada da yine mesela yatırım teşvik belgesi sayıları üzerinden hangi sektörler yatırım teşvik belgesi e, alıyorlar? E, bunun üzerinden bir okuma yapmaya çalıştık. Bu da yine paralel e, şeyler söylüyor.